Merhabalar. Bugün sizlerle kırk yama yelek yapacağız hep birlikte. Bunun yapım aşamalarını teker teker izleyeceksiniz. Ama ben buna başlamadan önce sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. Bir fikrimi paylaşmak istiyorum. Günümüzde birçok kişi kırk yama yerine patchwork tabirini kullanıyor. Ben buna kesinlikle karşıyım. Çünkü bizim annelerimiz, anneannelerimiz bunu zamanında yaptılar. Anneannelerimizden önce de yapıldı bu bizim ülkemizde. Severek yapıldı, çok kullanıldı. Onun için ben kırk yama tabirini tercih ediyorum her zaman. Kırk yama bana göre çok güzel bir iş. Özellikle biz kadınların döküntüsünü çok güzel topluyor. Onun için kırk yamayı çok seviyorum. Çok severek yapıyorum. Evet, bugün yapacağımız yeleğin malzemelerine gelince, bunun için ben kendi eski kotlarımdan 3 tane kot kullandım. Eski bir gömlek kullanıyorum. Kraft kağıt tabir ettiğimiz kağıda ihtiyacımız var. Sanırım elyafa ihtiyacımız var. Bu kadar malzemeler bize kırk yama bir yelek için yeterli. Evet, kraft kağıda kalıbımızı çıkardık. Ondan sonra kraft kağıdın üzerine kalıba desen çizeceğiz. Kendi aklımız, içimizden geldiği gibi desen çizeceğiz. Yalnızca dikkat etmemiz gereken şeyler çizgilerin birbirleriyle kesişmesi. Bakın bu çizgi burada bitmiş. Şuradan kesiştireceğiz. Şöyle şöyle olamaz. Tamamen şu sert çizgilerde bitecek. Şu çizgiler birbirine kesişecek ki dikildiği zaman toparlanabilsin. Şuradan bir tane daha yapalım. Şu olabilir mesela. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Böyle, böyle, böyle. Yeter ki çizgiler kesişsin. Buraya geçmeyeceğim şu anda. Bakın. Şu iki çizgi birbirine kesişti. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Kendi dikiş becerinize kalmış. Bakın şurada şu anda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane dikiş birleşecek. İsterseniz bunu 4 yaparsınız. İsterseniz 6 yaparsınız. İsterseniz daha çoğaltırsınız. Tamamen sizin becerinize, isteğinize kalmış. Daha sonra Çizdiğimiz çizgileri keseceğiz. Tek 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 bunları keseceğiz. Yalnız benim size tavsiyem, kestiğiniz zaman deseni kestiniz. Hemen iki tane kalıp çıkartacağız. Şu kalıptan iki tane kalıp çıkartacağız. İlk birisi hiç oynanmayacak, ikincisi çizilecek. Çizdiğinizi keseceksiniz ve kestiğinizi hemen yerine koyun ki puzzle misali darmaduman olup sonra kaybetmeyin. Keselim. Evet, iki tane kalıp çıkardık. Bir tanesini çizdik. Ondan sonra kestik. Kestiklerimizi teker teker üzerine iğneledik. Ve şimdi ilkini alıyoruz. Pantolonun ön yüzünün üzerine koyuyoruz. Kendimize bir dikiş payı mesafesi bırakarak kesiyoruz. Kumaşın iplik yönüne dikkat ediyoruz ve her birini aynı yönden kesmemiz gerekiyor. Bir dikiş payı bırakıp tekrardan kontrol ediyoruz ve kesiyoruz. Evet, kestik. Şimdi bunu tekrardan yerine koyuyoruz. Bakın, uymuyor. Değişim var. İşte bu. Yerine bunu tekrardan iğneliyoruz. Sanırım ne demek istediğimi şimdi anladınız. Şimdi ikinciyi alacağız. İkinciyi alacağız ve hiç değiştirmeden yeniden aynı şekilde şöyle aynı iplik payından yeniden iğneleyip yeniden iğneleyip yeniden bir dikiş payı bırakarak keseceğiz. Ondan sonra tekrar bunu yerine koyacağız ve aldığımızı hemen karşısında dikeceğiz. Ve her diktiğimizi hemen arasını açacağız. Ki diğer dikişe geldiği zaman buradaki pislik kendini göstermesin, bize engel olmasın. Ben şimdi size daha önceden yaptığım şeyi gösteriyorum. Şimdi bunları kaldıralım. Evet. Tek tek aldım. Dikiş payı bırakarak kestim. Daha sonra karşısındakini kestim ve buna diktim. Diktikten sonra ütüledim. Sonra altındakini kesip yine dikip yine ütüleyip yine bunu yaptım. Tek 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 bunlar bitti. Bunlar bittikten sonra altının görünümü işte böyle. Hepsi ütülenmiş. Hiçbirisi diğerine engel olmuyor. Evet, bu parça bittikten sonra şimdi altına elyaf gelecek. Biraz bolluk bırakarak elyafı kesmemiz gerekiyor. Çünkü yaparken kendini toplayabiliyor elyaf bazen. O yüzden ilk önce elyafı kesiyorum. Kontrol ediyorum. Doğru olduğuna inandıktan sonra az bir şey pay bırakarak kesiyorum. Evet, sanırım bu yeterli. Ondan sonra altına astarını daha önceden ayarlamıştım. İncecik bir astar. Bunu kendiniz astarlı kumaş da alabilirsiniz. Ben mesela evdeki eski yorgan çarşafından, yorgan mitilinden kalan kumaşı değerlendirdim. Yeniden parayla satın almadım. Çünkü bu içinde kalacak zaten. Şimdi teyerlemeyi gösteriyorum size. Her zaman orta yerden dışarıya doğru teyerleniyor düzgün olması için. Böyle geniş geniş. Sadece yorganlama yaparken kumaşın kaymaması, bozulmaması için böyle bol teyel alıyoruz.
Evet. T olayımız böyle bittikten sonra şimdi yorganlama. Yorganlamada ben hep aynı renk ip kullandım. En basit, çünkü bu yeterince zaten fazla renk var. Yeterince karışık bir şey olduğu için ben bunda daha fazla karışıklık istemiyorum. O yüzden hep aynı renk iplikle yorganlamasını yapıyorum. En basit yorganlama. Sizler bunun içine çok çok değişik tabii ki şeyler yapabilirsiniz. Ama ben şu anda bu yorganlamayı kendimce yeterli buldum. Şu şekil. Şu şekil. Evet. Bu şekilde de bitmişini göstereyim ben size. Yeleğin diğer tarafı. Yorganlamasını bitirdikten sonra fazlalık olan astarlarını, dışarıda taşanları kesiyorum. Ve bundan sonra en son astarına gelecek sıra. Bunu da alta koyup bunu da üstüne koyup bu şekilde kesip ayarlayacağız. Evet, yeleğimiz bitti. Kot pantolonun arkasından çıkardığım biye ile iliklerini de yaptım. Düğmeleri de düğme kutumdaki yeleğe en yakışacağını düşündüğüm düğmeleri alıp diktim. İçi daha önce de söylediğim gibi oğlumun eski gömleği ve hiç para vermeden evimizdeki artık malzemelerle bir yelek oluşturduk. Arkasını da göstermek istiyorum. Arkası da böyle. Yeleğimiz bitti. Umarım faydalanırsınız. Daha iyi günlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.